Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuzu geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Güzel oyuncu, e, Yemin dizisinden ayrılan Reyhan karakterini canlandıran Özge Yağız'ın e, sevgilisi Gökberk Demirci ile olan muhteşem fotolarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.